Şu anda yine Bandırma Belediyesi'nin organize ettiği bir sergide sizlerle birlikteyiz. Sayın Sami Nabioğlu ve Bayan Pakize Koç'un eserlerini Bandırma Belediyesi olarak sergi şeklinde buraya getirmişler. Evet Sayın Sami Nabioğlu, bu Bandırma Belediyesi ile kontak kurup Bandırma'da sergi açma fikri nasıl oluştu?
Şimdi ilk önce şöyle söyleyeyim. Ben buraya geçici görevle Kırkabor İşletme Müdürlüğü'nden görevlendirildim. Sayın İşletme, buradaki İşletme Müdürüm Sayın Recep Şekerci Bey'in daveti üzerine buraya geldik. Burada Bor ve fabrikalarının misafirhanesinde çeşitli çalışmalar yaptıktan sonra eserlerimizi gören Belediye Başkanımız Sayın Sedat Pekel Bey böyle bir sergi açmamız için bizlere davette bulundu. Bizler de seve seve kabul ettik ve bugünkü duruma geldik. Sergimizi açıyoruz. Bizlere bu imkanı sağlayan Sayın Belediye Başkanımız Sedat Pekel Bey'e, bizleri benden, daha doğrusu bizlerden hiçbir şekilde desteğini esirgemeyen Sayın İşletme Müdürüm Recep Şekerci Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Bandırmalılara rölyef sanatını tanıtma adına bir adım attığımızı düşünüyoruz.
Yani bu bize şu, halka diyelim biraz uzak olan bir sanat şekli.
Şimdi rölyef, rölyef sanatı şudur, yani rölyef sanatı şudur.
Neler yapıyor bu rölyef sanatı dediğim? O kısaca onu anlatalım.
Rölyef sanatı şu anda Türkiye'de öğreticisi ve öğrencisi bulunmayan, unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarından birisi. Bizler bu işi hobi olarak başladık. Zaman içerisinde sanata dönüştü. Bu sanatı da artık diyoruz ya, Türkiye'de hiç öğreticisi ve öğrencisi yok. Dolayısıyla belki de son temsilcileri bizleriz. Bandırma'da böyle bir zevke, göz zevkinden mahrum kalmaması adına böyle bir sergi düzenledik. İnşallah bizden görerek bazı arkadaşlar da fikir edinirler ve bu sanatı sürdürme yolunda adım atmış olurlar.
Teşekkür ederiz Sayın Pakize Koç'a da şunu soralım.
Biz teşekkür ederiz.
Bu eserlerde ne anlatılıyor? Yani biz seyirci olarak, izleyici olarak neyi takip edelim ağırlıklı olarak?
Bizler genellikle Anadolu motiflerine çalıştık. Ee, Atatürk çalışmalarımız var. Ee, genellikle yöresel çalışmalar var. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Yani e, Anadolu motifleri ağırlıklı genellikle. Eski hayat, eski yaşam tarzı.
Şunu mesela bir gördüğünüz bir eser bir ne kadar sürede yapılıyor zaman olarak?
Zaman olarak e, bir eserimizi en az üç günde çıkartıyoruz.
Üç günde bir eser çıkıyor. Peki oldu. Size de teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Oldu. Tamam.